Bahçedeki Çimenler. Merhaba arkadaşlar. Çimenlerin neden yeşil renkte olduğunu merak ediyor musunuz? O zaman şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinleyin. Ne kadar güzel bir manzara. Güneş pırıl pırıl parlıyor. Kelebekleri gördünüz mü? Çimenlerin üzerinde uçuşuyorlar. Güneş bitkilerin yaşayıp büyümesi için çok önemlidir. Güzel havalarda üzerinde koştuğumuz çimenler büyümek için güneş ışığını kullanırlar. Güneşten yararlanarak besinlerini kendileri yaparlar.
Wow.
Genellikle boyları kısa olan bu küçük bitkiler yeşil renktedir. Çimenler yeşil rengini içinde bulundurduğu klorofil adında bir arkadaşından sağlar. Çimenlerde bu arkadaşlardan çok fazla bulunduğu için yeşil bir görüntüye sahiplerdir.
Wow.
Klorofili gözle göremeyiz arkadaşlar. Bu renklendirici arkadaş güneşten gelen ışıkları yeşil olarak yansıtmaktadır. Topraktan ve havadan beslenen çimenler suyu çok severler. Canlı yeşil renklerini kaybetmemeleri için düzenli olarak sulanmaları gerekir. Bahçenizdeki çimenleri susuz bırakmayın, olur mu? Ama sularken dikkat edin. Çok su onları çürütebilir. Bir sonraki videoda size merak ettiğiniz ilginç şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Yapraklar neden dökülür? Merhaba arkadaşlar. Yaprakların neden döküldüğünü öğrenmek ister misiniz? O zaman şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinleyin. Ne kadar güzel bir sabah değil mi? Güneş her yeri aydınlatıyor. İşte küçük bir kuş ağacımıza kondu bile. Güneş ışınları bütün yaz mevsimi boyunca ağaçlara besin sağlamak için çalışırlar. Mevsimler değişip sonbahar geldiğinde ise günler kısalmaya başlar. Sonbaharda güneş ışığı azaldığında ağaçlara besin sağlayamazlar. Ama ağacımız zaten yaz boyunca kış için gerekli olan besini depolamıştı.
Wow.
Artık orman hayvanlarının yaptığı gibi kış uykusuna rahatça yatabilir.
Ama kış uykusuna yatmadan önce yaprakların sapının dibinde su geçiren küçük delikleri kapatması gerekir. Buralarda sert ve su geçirmez küçük bir parça oluşur ve bu parça yaprağı iter. Yaprağın dalla bağlantısının zayıflamasıyla yaprak en ufak bir esintide dahi daldan düşecek duruma gelir. Yani rüzgar estiğinde yapraklar düşer. Ama siz hiç merak etmeyin. İlkbahar geldiğinde yapraklar yeniden çıkacak. Bir sonraki videoda size ilginç şeyler anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gökkuşağını yakalayalım. Merhaba arkadaşlar. Gökkuşağının nasıl oluştuğunu öğrenmek ister misiniz? O zaman şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinleyin. Aa, şu geçen keçiyi gördünüz mü? Gökyüzünde çok güzel bir renk topluluğu var, öyle değil mi? Yerler ıslak. Yağmur yağmış ama hava güneşli. Pofidik bulutlar da var. Muhteşem. Çok sayıda yağmur damlaları bu renkli ışınların yolunu keser ve ışıkların yönünü değiştirir. Yönünü değiştirmesiyle ışık ve yağmur dans eder. Dansın sonucunda ilk başta kaçan renk kırmızı olur ve diğer renkler kırmızıyı takip eder. Bunun sonucunda gökkuşağı oluşur. Büyük yağmur damlalarının meydana getirdiği gökkuşağı en parlak ve en belirgin olanıdır. Küçük yağmur damlalarının meydana getirdiği gökkuşağı ise daha zayıf ve daha uzun olur. Gökkuşağının oluşabilmesi için gökyüzünde güneş olmalıdır arkadaşlar. Ve sağanak yağışların hemen bitiminden sonra gökkuşağını görebiliriz. Güneş ışığı beyaz gibi görünse de aslında tüm renkleri içinde barındırır. Gökkuşağında 7 tane renk vardır arkadaşlar. Hadi gelin bunları beraber sayalım. Kırmızı, turuncu, mavi, sarı, yeşil, lacivert ve mor. Gökkuşağı daima güneşin tam karşısında çıkar. Gökkuşağını görebilmek için güneşe arkamızı dönmemiz gerekiyor. Siz de yağmur yağdıktan sonra havada güneş varsa gökyüzüne bakmayı unutmayın. Belki bir gökkuşağı görebilirsiniz. Aa, keçimiz geri döndü. Nereye gitmişti ki acaba? Bir sonraki videoda size merak ettiğiniz ilginç şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Rüzgarın Sesi. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle sürekli duyduğumuz bir sesten bahsedeceğim. Özellikle kış ve sonbahar mevsiminde o çok duyduğumuz sesi nasıl çıkar merak ediyor musunuz? O zaman beni mutlaka dinleyin. Gördüğünüz gibi hava biraz karanlık. Ağaçların yaprakları uçuşuyor. Çok rüzgar var. Bakın oradaki kızın şapkası bile uçuyordu. Peki arkadan gelen o sesi duydunuz mu? İşte bu rüzgarın çıkarttığı ses. Bir kağıt parçasını üflediğimizde yumuşacık bir ses duyarsınız. Kağıdın kenarından üflediğinizde ses biraz daha keskinleşir.
Wow.
Boru gibi kıvrılmış kağıdın içine üflediğimizde ise epeyce güçlü bir ses elde ederiz. Bu ıslık sesleri kağıdın havayla çarpışması sonucu oluşur. Rüzgar estiğinde hava ağaçların yapraklarıyla çarpışır. Bu da ıslık sesine benzer. Peki rüzgar gürültü çıkarmasaydı ne olurdu? Ne flüt çalınabilirdi ne de trompet. Çünkü ses çıkarsınlar diye biz bu müzik aletlerinin içine üfleriz. Bu yüzden onlara üflemeli müzik aletleri denir. Rüzgarlı havalarda sakın terli terli dolaşmayın arkadaşlar. Yoksa hasta olabiliriz. Şu uçan renkli balonu gördünüz mü? Belki başka bir videoda onun nasıl uçtuğunu da anlatırım. Bir sonraki videoda size merak ettiğiniz ilginç şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sihirli Şimşek. Merhaba arkadaşlar. Şimşek nasıl oluşur öğrenmek ister misiniz? O zaman şimdi anlatacaklarım tam size göre. Mevsimlerin değişip havaların soğumasıyla birlikte yağmurlar başlar. Bulutlar ise gökyüzünü kaplar. Bakın, uzakta kara bulutlar gözükmeye başladı bile. Gökyüzü ne kadar da karanlık, öyle değil mi? Ama hiç korkmayın. Yağmur yağmadan önce bütün bulutlar gökyüzünde toplanır.
Wow.
Ancak bulutlar ülkesinde yaşayan artı ve eksi kardeşler yağmur yağacağı zaman hiç anlaşamazlar. İki zıt kardeş yan yana geldiklerinde birbirlerine elektrik yüklerler. Yüklenmeleri hızlanır. Baksanıza ne kadar da sinirliler. Bu iki sinirli bulutun elektrik yüklenmeye devam etmesiyle havada parlak bir ışık görülür. Ortaya çıkan bu ışığın adı şimşektir. Yağmur yağan bir gecede şimşek çakınca sakın korkmayın. Camdan gördüğünüz o parlak ışığı iki yaramaz bulutun oluşturduğunu artık biliyorsunuz.
Bir sonraki videoda size merak ettiğiniz şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.